Kur'an Aşıkları Derneği Genel Merkez Yönetimi iftiharla sunar. Esselamu Aleyküm, saygıdeğer veliler ve sevgili öğrenciler. Cenab-ı Allah'a hamd, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme selatu selam olsun. Bu izlediğiniz görüntüler, Genel Merkezi Şanlıurfa'da bulunan Kur'an Aşıkları Derneği iki bin on beş yılı yaz Kur'an kursuna aittir. Geçen yıl yalnız genel merkezimiz vardı. Esentepe, Karaköprü, Bağlarbaşı, Korukent ve Eyüpiye mahallelerinden bu merkeze servislerle öğrenci taşıyorduk. Maddi katkılarınızla ve manevi dualarınızla bizlere destek olup bağrınıza bastınız. Böylece bizler kalbinize girince mekanlara sığamaz olduk. Sizin bu teveccühünüzü ve güveninizi karşılıksız bırakmamak için iki bin on beş yılında Şanlıurfa'nın bazı semtlerine şubeler açtık. Evleri şubelerimize yakın olan öğrenciler yürüyerek kursa gelebilir. Evi uzakta olanlar için de merkez şubeye iki, diğer her şubeye birer tane öğrenci servisi koyduk. Her şubenin servisleri sabah saat sekizde kız öğrencileri evlerinden alıp kursa getiriyor, saat on bir kırk beşte tekrar evlerine bırakırken aynı anda erkek öğrencileri alıp kursa getiriyorlar. Saat on altıda bu erkek öğrencileri tekrar evlerine bırakıyorlar. Bu hizmet karşılığında durumu iyi olan öğrencilerden yakıt parası ve şoför ücretini ödemek için cüz'i bir miktar alınmaktadır. Durumu iyi olmayan öğrencilerden ise herhangi bir ücret alınmayıp ücretsiz taşınmaktadır. Görüntüde her şubenin servisinin gelişini görüyorsunuz. Derneğimizin şubelerinde Kur'an'ı öğretme programı erkek grubunda üç kişilik bir öğretmen kadrosuyla yerine getirilmektedir. Her yirmi öğrenciye bir öğretmen düşmektedir. kırk beş dakika ders, on beş dakika teneffüs yapmak suretiyle üç ders yapılmaktadır. Kız grubundaki bu eğitim hizmeti yine dernek başkanı Fethi Küçük denetiminde üç kişilik bir bayan öğretmen kadrosu ile yerine getirilmektedir. Bu bayan öğretmenler büyük bir özveriyle bir arkadaş, bir abla, bir anne şefkatiyle hizmet vermektedirler. Kur'an kurslarımız pazar günü hariç her gün açıktır. Kursumuzda eğitim on üç haftalık bir eğitimden sonra yapılan veda günü programıyla sona erer. Bize bu yolda halkımıza hizmet etmek imkanı veren Allahu Teala'ya hamd ediyoruz. Derneğimiz işin sorumluluğunu idrak etmiş olarak bizi tercih edip Kur'an kursumuza gelen öğrencilerin şuurlu birer Müslüman olması ve şahsiyetli birer fert olması için ciddi bir eğitim vermektedir. Erkek ve kız öğrencilere Kur'an-ı Kerim'i öğretmenin yanı sıra dini ve fıkhi konularda da sohbetler, yani din dersleri yapılır.
Haftada iki defa olmak üzere dernek başkanı Fethi Küçük tarafından kendinin yazmış olduğu Hadisler Deryasından Bir Katre Su isimli kitaptan sohbetler yapılır. Abdest, namaz, anne baba hakkı, karı koca hakları, tesettür, akraba ilişkileri, komşuluk hakları, iyi arkadaş, kötü arkadaş, adam öldürmenin yasak oluşu ve intiharın yasaklanması gibi konular işlenir. Yine dernek başkanı Fethi Küçük tarafından yazılmış olan Kur'an-ı Kerim ve Yansımaları adlı kitaptan Kur'an'ı öğrenmenin, öğretmenin ve çok okumanın faziletini anlatan sohbetler yapılır. Öğrencilere Kur'an-ı Kerim'i sevdirmek için teşvik amaçlı çeşitli hediyeler verilir. Bu niyetle her eğitim dönemi sonunda her şubemizde ayrı ayrı olmak üzere kursun en iyilerinden seçilen ilk on kişiye çeşitli hediyeler verilir. Kurs birincisine, yani şampiyon öğrenciye dernek logosunu içeren kolye ve bileklik, ikinciye kolye, üçüncüye bileklik hediye edilir. Ona kadar diğer derecelerde çeşitli hediyeler verilir. on üç haftalık eğitim dönemi öğrenci velilerin de katıldığı geniş bir salonda kursumuzun kız ve erkek gruplarından ayrı ayrı oluşan ilahi korosunun söylediği ilahiler ve diğer etkinliklerle görkemli bir şekilde Veda Günü programı adı altında sona erer. Bu program kameraya alınır ve hazırlanan C D'ler velilere dağıtılır. Kıymetli veliler, yaz Kur'an kurslarımızı özel kılan en önemli özelliklerden bir tanesi de öğrencinin altı yedi gün gibi kısa bir sürede Kur'an alfabesini öğrenip Kur'an-ı Kerim'i okumasıdır. Böylece sezon sonunda üç dört tane öğrenci hariç bütün öğrenciler Kur'an-ı Kerim'i seri bir şekilde okurlar. Sene sonu başarı oranımız yüzde doksan yedidir. Başarısız olan öğrencilerin başarısızlığı, velilerin öğrenciyi kursa düzenli göndermemesinden kaynaklanmıştır. Bu kurs esnasında öğrencilere Peygamberimizin dinimizin direği diye adlandırdığı, gözümün nuru diye değer biçtiği namaz öğretilir. Grup grup oluşturulan öğrencilere öğretmenler tarafından namaz öğretilir ve tatbikatı yaptırılır. Öğretilen bu bilgiler erkeklerde cemaatle kılınan öğle namazı ile pekiştirilir. Yine kuşkusuz kursumuzu özel kılan bir başka özellik de Yasin-i Şerif'i ezberletme çalışmasıdır. Derneğimizin şubelerinde Yasin-i Şerif'i ezberleme ve tecvid sınıfı adı altında özel bir sınıf olup altyapısı müsait olan, yani Kur'an bilgileri yeterli olan öğrenciler bu özel sınıfa alınır ve bunlara tahsis edilen özel bir öğretmen Yasin-i Şerif'i ezberletir ve tecvid dersi verir. Böylece her sene onlarca öğrenci Yasin-i Şerif'i ezberler.
Ayrıca Yasin-i Şerif'i ezberleyen her öğrenciye teşvik amaçlı yüz T L hediye edilir. Kıymetli veliler, eğitim esnasında ezber kabiliyeti yüksek ve meraklı olan öğrencilerin ailesiyle görüşülüp onların Kur'an hafızı olması için teşvik edilir. Hafızlığa karar veren öğrencilere öğrenci topluluğu önünde duaları yapılır. Kıymetli veliler, erkek öğrencilere her perşembe, kız öğrencilere ise her cuma günü baklava, dondurma ve lahmacun gibi ikramlar yapılır. Bu hususta bize maddi imkanlar sağlayan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah kazançlarına bereket koysun. Görüntülerde kız ve erkek öğrencileri baklava ve dondurma yerken görüyoruz. İşte merkez şubemiz.
Tomurcuklar açıyorken, başaklar
İşte Bağlarbaşı şubemiz.
bağlanmışken, tomurcuklar açıyorken, başaklar bağlanmışken, titredim
İşte Karaköprü şubemiz.
efendim, seni andım dün gece,
İşte Eyyübiye şubemiz.
gece titredim efendim, seni andım dün gece, titredim efendim,
Kıymetli izleyiciler, Kur'an Aşıkları Derneği isimli derneğimiz, Kur'an eksenli ve sosyal içerikli bir dernektir. Yani Kur'an eğitimiyle birlikte öğrencilere sosyal içerikli faaliyetler de sunar. Kur'an-ı Kerim öğrenmek için gelen öğrencilere Kur'an-ı Kerim sevdirmek ve üç aylık öğretim döneminin keyifli bir ortamda geçmesini sağlamak için her türlü çabayı gösterir, bu yönde çeşitli etkinlikler düzenler. Farklı ortamlara pikniğe götürmek, futbol turnuvası düzenlemek, yüzme havuzuna götürmek, şehirler arası geziler tertiplemek bunlardan birkaçı. Bütün bunları yapmamızın amacı, yorgunluk ve sıkıntı hissettirmeden onların iyi bir eğitim sezonu geçirmelerini sağlamaktır. İşte bu niyetle derneğimizin yılda bir defa olmak üzere geleneksel iftar programı vardır. Başka iftar yemeklerine yalnız erkeklerin iştirak etmesine karşılık bu iftar yemeğine KA-DER üyeleri ve bu derneğe gönül veren hayırsever iş adamları tüm aile üyeleriyle birlikte katılırlar. Derneğimizin organize ettiği ve yoğun bir ilginin yaşandığı iki bin on beş yılına ait iftar programı iftara bir saat kala başladı.
Kız ve erkek ilahi gruplarımız ayrı ayrı gruplar halinde ilahiler söyleyerek misafirlere keyifli ve maneviyatı yüksek bir iftar yaşattılar. iki bin on beş yılı iftar programımıza Haliliye İlçe Müftümüz İbrahim Halil Okulu hocamız da iştirak ederek bizleri onurlandırmışlardır. Huzurunuzda hocamıza teşekkür ediyoruz. Bu iftardan sonra derneğin yaz Kur'an kursunda okuyan kız ve erkek öğrencilerin ayrı ayrı söylemiş oldukları ilahilerle kendi aralarında gönüllerince eğlendiler. Zılgıtlar çekerek adeta şeytanın beynine kurşun sıktılar. Unutmayalım, çekilen her bir zılgıt şeytanın beynine sıkılan bir kurşundur. Gece geç saatlere kadar eğlenen öğrenciler, yenilen dondurmadan sonra servislerle evlerine dağıtıldılar. İşte görüntüler. Kıymetli veliler, bu sene öğrencilerimize Kur'an-ı Kerim'i sevdirmek ve onları Kur'an kursuna teşvik etmek için futbol turnuvası düzenledik. Kurulan takımlar galip gelmek için önce şubelerindeki takımlar arasında halı sahada birbirleriyle kıyasıya mücadele ettiler. Sonra da iki bin on beş yılının süper şampiyon takımının belirlenmesi için merkezdeki şampiyon takımı ile Bağlarbaşı şampiyon takım süper şampiyonluk maçı için karşı karşıya geldiler. Kıyasıya yapılan mücadelede Ömer Aşman'ın kaptanı olduğu merkez takımı şampiyon oldu. Bir ara derneğin bayan kameramanı ve küçük çocukların bayan öğretmeni de sahaya girerek penaltıdan gol attılar. Şimdi sizleri bu futbol turnuvasında kaydedilen en neşeli ve heyecanlı görüntüleri izlemekle baş başa bırakıyoruz.
Evet, sıfır. Evet, sıfır. Devam et.
Kıymetli veliler, Şanlıurfa'da Temmuz ayının sıcağı kırk elli dereceyi bulur da havuzda serinlemek unutulur mu? Dernek, dört şubenin erkek yaz Kur'an kursu öğrencilerini ve öğretmenlerini ayrı ayrı günlerde üç tane minibüsle iki defa Eyyubiye ilçesinde bulunan Osmanlı Yüzme Havuzu'na ve Bey Kapısı'ndaki yüzme havuzuna götürdü. Minik öğrenciler havuzlarda gönüllerince eğlenerek yorgunluklarını üzerinden attılar. Minikler bir yolunu bulup Fethi hocalarını da havuza attılar. Ee, havuzda yüzme olur da su savaşı olmaz mı? Hele rakipleri Fethi hocaları olunca keyiflerine diyecek olmaz. Kolay gelsin çocuklar. Galibiyetiniz kutlu olsun. Havuz keyfinden sonra yokuş aşağı yuvarlanma yarışı ve yokuşa tırmanma yarışı yapan ve sonra da mangalda pişen kebabı yiyen öğrenciler servislerle evlerine dağıtıldılar. Sevgili seyirciler, Kur'an Aşıkları Derneği bu sene erkek öğrencileri dört şubenin erkek yaz Kur'an kursu öğrencilerini ve öğretmenlerini bir minibüsle Karaköprü ilçemiz hudutları dahilinde bulunan Aqua Park isimli eğlence havuzuna götürdü.
Havuzda KA-DER flamasını dalgalandıran minikler doyasıya yüzdüler. Dev şelalelerde kayarak gönlünce eğlendiler. Bir ara Fethi Hoca da öğrencilere katılarak kaydıraktan kaydı. Böylece kısa bir süresine de olsa çocukluğunu yaşamış oldu. Saygıdeğer veliler ve sevgili öğrenciler, Genel merkezi Şanlıurfa'da olan ve bu sene Karaköprü, Bağlarbaşı ve Eyyubiye şubelerini hizmete sunan Kur'an Aşıkları Derneği, öğrencilerine piknik keyfi yaşattı. Dernek, sezon yorgunluklarını üzerlerinden atmak için dört şubenin yaz Kur'an kursu öğrencilerini ve öğretmenlerini dört tane minibüsle Karaköprü ilçesinde bulunan mesire alanına götürdü. Küçük kaderliler piknik alanında futbol oynadılar, voleybol oynadılar, ip atladılar, çuvalda yürüdüler, yoğurt içinde para bulma yarışı yaptılar, kaşıkta yumurta taşıma oyunu oynadılar, zincir çekme yarışı yaparak zinciri kırdılar. Siz siz olun, kaderli kızları kızdırmayın. Zira gördüğünüz gibi zinciri bile kırdılar. İzleyeceğiniz bu görüntüler böyle bir piknik ortamında kaydedildi. Biz izlerken çok gülmüştük. Hadi izleyin ve biraz da siz gülün. Rabbim kalbinizde muhabbeti, yüzünüzde gülücüğü eksik etmesin. Amin. İkindi namazının cemaatle eda edilmesinden sonra Dernek Genel Başkanı Fethi Küçük Hoca'nın okuduğu Yasin-i Şerif Suresi, Mülk Suresi, Nebe Suresi ve ardından yaptığı bir dua manevi bir atmosfer oluşturdu. Program iftardan bir saat önce başladı. Öğrencilerin bir Yasin-i Şerif ezbere okumasının ardından derneğin kız ve erkek ilahi grupları ayrı ayrı birbirinden güzel ilahiler söylediler.
Günümüz seher vakti acen derinde kurtulamaz mısın gönül şu nefsim elinde.
Dernek Genel Başkanı Fethi Küçük, öğrencilere hitaben bir konuşma yaptı. Bir restoranda yenilen iftar yemeğinden sonra da gönlünce eğlenen öğrenciler servislerle evlerine dağıtıldılar. Yaz tatilinde çocuğuna kahvaltı hazırlamak için annelerin sabah uykuları bölünmesin diye kız öğrencilerimizin iki teneffüsünü birleştirip yarım saat yaptık. Bu teneffüs esnasında beslenme ihtiyaçlarının karşılanması için bir de her şubemizde kantin kurduk.
Tabii ki adı KA-DER Kantini'dir. Kız öğrencilerimiz bu teneffüste piknik ortamında kahvaltı yaparlar, kendi aralarında oyun oynarlar, yarışmalar düzenlerler. Öğrencilerimizin mutluluğu bizim yegane amacımızdır. Onların mutlu olması için neler yapmayız ki? Bu hususta hiçbir fedakarlıktan kaçınmayıp onları her türlü ortama hazırlarız.
İki, dört. Abi, tavşan kaç, tacı tut, tavşan kaç, tacı tut, tavşan kaç, tacı tut, tavşan kaç, tacı tut. Al satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Al satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ustamın kökü. Hadi tavşan kaç, tacı tut, tavşan kaç, tacı tut, ot, tavşan kaç, tacı tut, tavşan kaç, tacı tut, tavşan kaç, tacı tut.
Şubelerimizin birbiriyle tanışması ve kaynaşması için şubeler birbirlerini pikniğe davet ettiler. İşte böyle bir piknik ortamında kız öğrencilerimiz kahvaltıdan sonra yumurta taşıma oyunu, çuvalda yürüme oyunu oynadılar. Futbol maçı yaptılar. Bayan öğretmenler de bu oyunlara katkı sağladılar. KA-DER, iki bin on beş yılında Bayan Yaz Kur'an Kursu öğrencileri ve öğretmenleri için Şanlıurfa sınırları içinde Karaali Yüzme Havuzu'na bir gezi tertipledi. Dernek Genel Başkanı Fethi Küçük nezaretinde iki minibüsle gerçekleşen ziyarette öğrenciler yol boyunca müzik eşliğinde eğlenerek yolculuk yaptılar. Kahvaltı ve öğle yemeğini piknik ortamında yiyen öğrenciler dönüş yolunda Harran Üniversitesi'nin yerleşkesini ve birimlerini ziyaret ettiler. Gölde yüzen ördekleri izlediler. Fotoğraf çekmek için orada bulunan damat ve gelinden bahşiş kopardılar.
Aldınız mı paranızı hocam?
Evet, parayı aldım.
<laughs>
Bir, bir, bir kendi yolunu kestik, yirmilerimizi aldık.
Başardınız.
Kur'an Aşıkları Derneği adına hayırlı uğurlu olsun.
Cesaret edemedi. Ben geçtim.
Bu kadar.
Başar.
Evet.
Günün sonunda Şanlıurfa'ya dönen öğrenciler servislerle evlerine dağıtıldılar. iki bin on beş öğretim döneminde acı tatlı günlerimiz ve unutamayacağımız anılarımız oldu. Kursa gelen kimi öğrenciler ürkek bakışlarla etrafı süzüyorlardı. Kimisi annesinden ayrılamayarak geri gidiyor, kimisi annesinin arkasından annemi özledim diye hüngür hüngür ağlıyordu. Bunları teselli etmek yine bize düşüyordu. Nasıl mı? İşte iki bin on beş yılı öğretim döneminde ağlayan öğrenciler.
Hocam ben diyorum benim on iki yanlışım çıkmış, kimse beni <laughs> dinlemiyor.
iki bin on beş yılı öğretim döneminde kimi öğrenciler kursta yorgun düştü ve horul horul uyudu. Bize de onlara ninni söylemek düştü. Bu öğretim döneminde bizden maddi ve manevi yardımlarını esirgemeyen diş doktoru Abdülkadir Elçi'ye, Vestel Beyaz Eşya sahibi Durak Gümüşçü'ye, Tunç Kaçık İnşaat sahibi Münir Tunçkaçık'a, Önkol Şirketler Topluluğu sahibi Fevzi Önkol'a, Teknik Patlayıcı Maddeler Şirketi'nin sahibi Murat Toprağa, Morev Yapı sahibi Abdülkadir Zahide, Serkan İnşaat ve Gayrimenkul Şirket sahibi Nurullah Küçük'e, Gürbağ İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Bağıban'a, Toru Şirketler Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Toru'ya, ilahi konseriyle yaptıkları katkılarından dolayı Dergah İlahi Grubu'na, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahmut Kırıkçı'ya, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanı Ekrem Ayaz'a, Mavi Medya Grubu sahibi ve çalışanlarına Reşit ve Fehmi Gerger kardeşlere, Osman Yaşar ve İbrahim Çiftçi'ye, Yaz Kur'an Kursu şubelerimizin açılması için bize yer tahsis eden Fatih Pehlivan'a, Mehmet Yaşar Boz'a ve Yakup Toprak'a, Kur'an Aşıkları Derneği'ne maddeten destek verenlere ve gönül desteğinde bulunanlara, hasılı tüm dost ve seven kardeşlerimize teşekkür ederim. Fethi Küçük, Kur'an Aşıkları Derneği Genel Başkanı.